Allah'ın düşmanları kıyamete kadar var olacaklar. İslam'a her zaman zarar vermek için gayret edecekler. Bildiğiniz gibi geçmişte Müslümanlar kafirlerle savaştılar. Kafirler hiçbir zaman Müslümanları rahat bırakmamışlar. Her zaman İslam'a zarar vermek için gayret ettiler. Fakat geçmişte kafirler Müslümanlarla savaştığında çoğu zaman yeniliyorlardı. Müslümanlar hep galip geliyordu. Peki bunun sebebi ne? Müslümanlar bu dünyadaki ölümü bir son olarak görmüyordu. Yeni bir hayatın başlangıcı olarak görüyordu. Sahabelerden Halid bin Velid düşmanların üzerine giderken onlara önden bir mektup gönderiyordu ve diyordu ki: ey kafirler, size öyle bir ordu geliyor ki sizin şarabı sevdiğiniz kadar onlar şehadeti seviyor. Sizin şarabı sevdiğiniz gibi ölümü seven bir orduyla üzerinize geliyoruz. Şehadet aşkıyla yola çıktıkları için birçok savaşlarda korkusuzca hareket ediyorlardı ve kafirlere karşı galip geliyorlardı. Daha sonra zamanla kafirler, düşmanlar baktı ki Müslümanlarla ne zaman savaşırsalar yeniliyorlar, mağlup oluyorlar. Bu sefer dediler ki biz Müslümanlarla savaşıyoruz, yeniliyoruz, başka bir yola başvuralım. Peki ne yaptılar sonra? Dediler ki biz onları Kur'an'dan soğutalım. Eğer biz Müslümanları Kur'an'dan uzaklaştırırsak onlarla savaşmaya gerek kalmaz. Zaten dinlerini terk ederler. Bu sefer kafirler Kur'an'a saldırmaya başladılar. Yani insanları Kur'an'dan soğutmak, uzaklaştırmak için projeler ortaya koydular. Fakat Allah Kur'an'da ne buyuruyor? Kur'an'ı biz indirdik, yine Kur'an'ı biz koruyacağız. Allah Kur'an'ı koruma altına aldığı için kafirler Kur'an'a da saldıramadılar. Müslümanları Kur'an'dan uzaklaştıramadılar. Peki sonra ne oldu? Kafirler rahat durmayacak. Müslümanları dininden soğutmak için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bu kafirlerden birisi münafıkça hareket ederek, yani kendini Müslüman göstererek hacca gitmiş ve Müslümanları gözetledi. Orada birkaç hafta Mekke'de bulunduğu dönemde bir şeyi keşfetmiş. Bu kafir bunu kendi ağzıyla söylüyor. Sakal bırakmış, kendisine de bir Müslüman isim vermiş, kendini Müslüman göstererek Mekke'ye, Medine'ye girmiş ve Müslümanları gözlemlemiş. Diyor ki dünyanın her tarafından Kabe'ye Müslümanlar geliyor. Endonezya'dan geliyor, Türkiye'den geliyor, Pakistan'dan geliyor, Irak'tan geliyor. Dünyanın her yerinden, farklı bölgelerinden Müslümanlar Mekke'ye geliyor ve şunu keşfetmiş. Bütün Müslümanlar sağ eliyle yemek yiyor. Bütün Müslümanlar birbirlerine selam veriyor. Bütün Müslümanların oturması, kalkması, yürümesi, konuşması hep aynı. Endonezya'dan gelen de selamun aleyküm diyor. Türkiye'den gelen de selamun aleyküm diyor. Bütün Müslümanların hareketleri aynı. Peki nasıl oluyor da Müslümanlar birlik ve beraberlik içinde yaşıyorlar? Şunu keşfetti. Bütün Müslümanlar sünnete sarılıyorlar. Peygamber Efendimizin yolundan gidiyorlar. Müslümanların Efendimiz'e olan sevgisini keşfetmiş. Ona olan saygısını keşfetmiş. Onun sünnetine olan ittibasını keşfetmiş. Sonra demiş ki eğer biz Müslümanlara galip gelmek istiyorsak bunu savaşla başaramayız. Çünkü bu Müslümanlar şehadeti seviyor. Halid bin Velid ne diyordu kafirlere? Sizin şarabı sevdiğiniz gibi şehadeti seven bir orduyla üzerinize geliyoruz. Kafirler bunu fark edince önce Kur'an'a saldırdılar. Allah Kur'an'ı koruma altına alınca başka projelere başvurdular ve Haç'ta Müslümanların sünnete sarıldığını keşfettiler. Çünkü bütün Müslümanları bir araya getiren Kur'an ve sünnettir. Eğer sünnetten koptuğumuz an İslam'dan koparız. Çünkü Allah bize ne yapacağımızı söyler, Resulullah bize nasıl yapacağımızı söyler. Bu kafir bunu keşfedince geri batıya dönüyor, ülkesine dönüyor ve bütün papazları, oryantalistleri bir araya topluyor ve diyor ki ben bir şeyi keşfettim. Bütün Müslümanları bir araya getiren, ortak hareket etmelerine vesile olan onların iman ettiği peygamber. Dolayısıyla biz Müslümanlara galip gelmek istiyorsak bir yolumuz var. Onları sünnetten alıkoyacağız. Onları sünnetten uzaklaştıracağız. Çünkü ne demiştik? Allah ne yapacağımızı söyler, Resulullah nasıl yapacağımızı söyler. Kur'an'da Allah namaz kılın der ama nasıl kılacağımızı Kur'an'da yazmaz. Onu peygamber bize gösterir. Kaç vakit kılacağımız Kur'an'da geçmez. Namazı neyin bozup bozmadığı Kur'an'da geçmez. Zekat verin der ama ne kadar zekat vereceğimiz Kur'an'da geçmez. Oruç tutun der ama orucun neyi bozduğunu Kur'an söylemez. Çünkü Allah ne buyuruyor? Etiyur Rasul. Resul'a itaat edin. Resul'a ittiba edin. Resulullah size ne verdiyse onu alın. O size neyi yasakladıysa ondan da uzak durun. Bu kafir bunu bildiği için bir araya geldi bu kafirler.
Ve dediler ki biz bu Müslümanları Kur'an'dan uzaklaştırmak istiyorsak sünneti onların kalplerinden, hafızalarından silmemiz lazım. Onları sünnetten uzaklaştırmamız lazım. Peki sonra ne oldu? Şeytan seni dinden uzaklaştırmak isterse ey Müslüman bu dinden çık demez. Yavaş yavaş seni dinden uzaklaştırmaya çalışır. Önce bir proje ortaya koyar, aşama aşama seni dinden soğutur. Peki bunu nasıl yapıyor? Önce bizi sünnetten uzaklaştıracak. Sünnetten uzaklaştırdığı zaman Allah namaz kılın diyor, peygamber beş vakit kılın diyor. Ama biz peygamberi devre dışı bırakıyoruz. Sonra diyeceğiz ki Kur'an'da beş vakit namaz geçmiyor. Sonra ben üç vakit kılarım, iki vakit kılarım, altı vakit kılarım. Peki bunu hangi cesaretle söyleyebiliyoruz? Sünnet-i seniyeden uzaklaştığımız için. Allah zekat ver diyor, Peygamber Efendimiz kırkta birini ver diyor. Ama sen sünneti inkar ettiğin zaman istediğini verirsin, istediğini vermezsin. Eğer İslam'ı yaşamak istiyorsak bunun yolu Kur'an ve sünnetten geçiyor. Kafirler bizi dinden uzaklaştırmak için böyle bir proje ortaya attılar. Dediler ki ey Müslümanlar, sizin o iman ettiğiniz Resulullah, sizin sünnet diye yerine getirdiğiniz o ameller var ya, onlar Allah'ın emri değil, onlar Emevilerin uydurması. Onları bazı şahıslar uydurdu. Onlar Arapların adeti, Arapların örfleri, Arabistan'daki bedevilere inmiş bir adet gelenek, bunun dinle alakası yok. Hadis-i şerifler Peygamber Efendimizin hayatından iki yüz sene sonra yazıldı. Buhari uydurdu, Müslim uydurdu, Ebu Davud uydurdu demeye başladılar. Hadis-i şerifler uydurmadır demeye başladılar. Müslümanlar da oyuna geldi. Acaba bu hadislerin aslı var mı? Acaba bu hadisleri Emeviler mi uydurdu? Acaba bu hadisi şerifler Arapların örf, adet, gelenekleri mi? Bu sefer Müslümanlar bütün hadislere şüpheyle bakmaya başladı. Sonra şüpheyle bakınca hadisleri devre dışı bıraktı. Devre dışı bırakınca da Resulullah'ın yerine kendini koydu. Resulullah'ın sözleri beni bağlamaz. Ben kendim Kur'an-ı Kerim'i okurum, anlarım ve yaşarım demeye başladılar. bin beş yüz senedir bütün Müslümanlar Kur'an ve sünnete sarılmış, Allah'a ve Resulüne iman etmiş. bin beş yüz sene on beş asır boyunca milyarlarca Müslümanlar, bütün ülkelerdeki Müslümanlar aynı davaya sahip çıkıyor. bin beş yüz sene sonra bir profesör televizyonlarda ortaya çıkıyor ve bu din uydurma dindir. Bu sünnetler uydurmadır. Bu hadisler uydurmadır. Ben doğruyu keşfettim diyor. bin beş yüz sene herkes sapıktı. bin beş yüz sene sonra sen dünyaya geldin, ben doğruyu keşfettim. Yani ne demek istiyor?
Allah bin beş yüz sene bütün Müslümanları dalalet üzerine birleştirdi. Hidayeti ben buldum diyor. Kıymetli kardeşlerim, şahısların isimlerinin önündeki unvanlara takılmayın. Unutmayın, İblis sizden ve benden daha çok biliyordu. Şeytan Allah'ı hepimizden daha iyi tanıyordu. Ebu Cehil Peygamber Efendimiz'i bizden daha iyi tanıyordu. Ebu Leheb Peygamber Efendimizin öz amcasıydı. Bizzat Kur'an'ın inmesine şahit oldular. Bizzat Peygamber Efendimiz'i her gün gördüler. Onun komşusuydu, öz amcasıydı. Mucizelere şahit oldular. Yahudiler bizim dinimizi bizden daha iyi biliyorlar. Yahudiler müşriklerle tartışırken diyorlardı ki yakında bir peygamber gelecek ve biz o peygamberle sizlere galip geleceğiz dediler. Ne zaman Peygamber Efendimiz ortaya çıktı, ilk inkar edenler Yahudiler oldu. Bilmediklerinden dolayı mı inkar ettiler? Biliyorlardı ama kibrinden dolayı inkar ettiler. Şeytan çok bilgiliydi, Allah'ı çok iyi tanıyordu ama kibir yaptı. Çok bilmesine rağmen Allah onu lanetledi ve kafirlerden saydı. Dolayısıyla mesele çok bilmek değil. Mesele az da bilsek o az bildiklerimizle amel etmek. Eğer biz bildiklerimizle amel edersek Rabbim bize bilmediklerimizi öğretir. Ama biz dünyevi peşinde koşarsak, kibir yaparsak, gösteriş yaparsak Allah muhafaza ayağımız kayar ve sapıtmaya başlarız. Bugün de Müslümanların başına geçen birçok din aliminin durumu da budur. Sünneti devre dışı bırakıyor, peygamberin yerine kendini koyuyor, sonra yeni bir din ortaya çıkıyor. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten ayırmasın. Efendimiz'i sevmeyi ve onun yoluna tabi olmayı bizlere nasip eylesin. İslami sohbetler dinlediğimiz zaman karşımızdaki hatip eğer sapıksa veya yanlış bilgiler aktarıyorsa Rabbim bizleri onların şerlerinden muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.